Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika sosuyla tarçınlı rulo tarifim var. Buyurun tarife geçelim. Yoğurma kabına 1 su bardağı ılık sütü, 2 yemek kaşığı toz şekeri ve 1 paket mayayı aldım. Şeker eriyinceye kadar karıştırdım. 1 tane yumurta, 3 yemek kaşığı oda sıcaklığında tereyağı ve 3 su bardağı un ekleyip yoğurdum. Hamur ele yapışmayan yumuşak kıvamda olacak. Hamurun üzerini kapatıp mayalandırdım. Hamur mayalandı. Tezgahı unladım. Hamuru tezgaha aldım. Hamuru önce elimle yaydım. Daha sonra merdane ile açtım. Hamur çok yumuşak olduğu için kolay açılıyor. 3 yemek kaşığı yumuşak tereyağını hamurun üzerine yaydım. 1 çay bardağı esmer şeker ve 2 yemek kaşığı tarçını karıştırdım. Esmer şeker yerine beyaz şeker de kullanabilirsiniz. Tarçınla şekeri hamurun üzerine döküp yaydım. Hamuru alt kısmından başlayıp sararak rulo yaptım. Hamuru biraz çekiştirerek uzattım. 2 parmak genişliğinde kestim.
Fırın kabını yağladım. Ruloları aralıklı olacak şekilde dizdim. Üzerini kapatıp yarım saat daha mayalandırdım. Önceden ısıtılmış fırında alt üst ayarda 180 derecede 25 dakika pişirdim. Sosu için 5 yemek kaşığı labneyi, 3 yemek kaşığı tereyağını ve 1 çay bardağı pudra şekerini mikserle çırptım. Yarım çay bardağı süt ekleyip çırpmaya devam ettim. Eğer sosunuzun daha akışkan kıvamda olmasını istiyorsanız süt miktarını arttırabilirsiniz. Kalan ruloları da başka bir kaba dizip pişirdim. Tarçınlı rulolar fırından çıktı. Mutfağı mis gibi tarçın kokusu sardı. Fırından çıktıktan 10 dakika sonra üzerlerine sosu döktüm. Sos dökülmemiş çöreği bölüp sizlere içini göstermek istiyorum. Çok yumuşak, tarçını ve şekeri dengeli. Tarçın seviyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin. Tarçınlı rulolarımı sıcak olarak servis yaptım. Bugünkü tarifimin sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.